Merhaba arkadaşlar. Hasan Yeniyıl Matematik YouTube kanalındasınız. Ders numaramız on dört. Konu adımız sayı basamakları arkadaşlar. Durumu bir özetleyelim. Neler yapmıştık? İşte ilk temel matematik bölümümüzü yaptık iki derste. Tek çiftler bir ders, ders üç, ders dört asal sayılar, ders beş faktöriyel, ders altı ardışık sayılar. Bunlar üç saat, küsur saat sürmüştü. Test bir, test yedi, ders sekiz, ders dokuz, ders on, ders on bir, on iki ve daha fazlası dediğimiz yerde ders, ders on üçtü. Ama burada iki yüz kırk yedi soru vardı. Hepsini yapmamıştık. Ve buraya birinci aşama demiştik arkadaşlar. Kaç aşama vardı sistemimizde? otuz aşama vardı. Aşamaların içeriklerini, eee, bir önceki videoda ders işte on ikide anlatmıştım nereden ulaşabileceğinizi. Ee, sayı basamakları konusu da bizim bu aşamaya dahil arkadaşlar. Buraya sığmadığı için ayrı yaptım. Bu aşamaya dahil o da. Ee, dolayısıyla şimdi ben size sayı basamakları konusunu işleyeceğim. Bu aşama iki değil, aşama birin son konusu arkadaşlar. Dolayısıyla birinci aşamanın son konusu sayı basamakları. Bunun da işte gördüğünüz gibi, e, bayağı bir testleri var. Evet, burası konu anlatımı ve ders on beş olarak kayda geçecek bugün arkadaşlar. Hadi başlayalım. Yani ders on beşi işliyoruz ve sayı basamaklarının birinci bölümünü işliyoruz. Evet, başlığımızı attık. Hadi devam edelim. Sayı değeri nedir? Basamak değeri nedir? İlk kavramımız bu olacak. Basit konu deyip geçmeyin. Çok zor soruları var. Yani, e, böyle şimdi ağzından kötü şey çıkacak. E, yani hiçbir şeyi basite almayın, hafife almayın. Orada eleniyorsunuz zaten. Aa, geç bunu ya falan. Sanki şey gibi. Evet, dikkat edin şeylere. dokuz bin dört yüz altmış sekiz rakamların yan yana gelmesiyle oluşan ifadelere sayı deniyor. Sayının tanımı bu. Rakamlardan oluşan şeyler. Ee, sekiz için konuşuyorum. Burası birler basamağıdır ve sayı değeri sekizdir. Basamak değeri de sekizdir ama. Birler basamağı olduğu için. altıya gelelim. Onlar basamağındadır. Sayı değeri altıdır onun. Ama basamak değeri altmıştır. Onlar basamağında ya altı kere on diyeceksin. Mesela dört için konuşalım. Ee, yüzler basamağındadır. bir, on, yüz diye gider. Ee, on katı birler, yüzler basamağındadır. Sayı değeri dörttür ama basamak değeri dört yüzdür.
E, dokuz için konuşalım. Binler basamağındadır. Sayı değeri dokuzdur. Fakat basamak değeri dokuz bindir arkadaşlar. Yani rakamlara baktığı zaman bulunduğu basamak değerini düşüneceksin. Evet. Pekala. Sayı değeri başka şey, basamak değeri başka bir şey demek. Mesela örneğin şu dördü, bunu üç artırmak demek sayıyı üç yüz artırmak demektir. Çünkü yüzde basamağında değil mi? üç arttırdın, üç yüz artırmak demektir. Mesela şu dokuza bak. Bu dokuzu beş azaltmak demek sayıyı basamak değeri olaraktan beş bin azaltmak demektir. Çünkü binler basamağındayız. Şimdi bu bilgi üzerine yoğunlaşıyoruz. Yani ilk soru modellerimiz bu bilgi üzerinden gelecek. Hadi izleyelim. Süre verdim. Bir cevap bul. Geldin. Cevabı C bulman gerekiyor. Bulmuşsan aferin. Neyse dinle. Ee, şuradan başlayayım. Her biri üç basamaklı olan iki doğal sayının, iki tane sayı var. Birini bu aldım işte. Sayıdan birisi dedim A B C olsun dedim. Her birinin, bu iki tane sayıdan her birinin birler basamağı üç, yüzler basamağı iki artırılacak. Onu bir onu belirleyelim. Bu sayının, bu bir tanesi şu an sayılardan. Bu, bu bir sayının birler basamağını üç arttırmak demek sayıyı üç arttırmak demektir. Buradan üç arttı yani. Şimdi bu sayının yüzler basamağını iki arttırmak demek, söyleyin iki yüz artması demektir sayının. Onlar basamağını sekiz azaltmak demek seksen azalması demektir. Eksi seksen diyorsun. Bak işte soru basamak değerlerine hitap eden bir soru olmuş oldu. Ee, bunları toplarsan işte yüz yirmi üç çıkar. Bir sayı için olay budur. yüz yirmi üç artmış. İki tane sayı var ama. İki sayı olduğu için toplam artış ne olur? iki yüz kırk altı olur. Güzel bir örnekti. İlk örneğimiz buydu. Ee, süre veriyorum. Durdur videoyu. Bir cevap bul bakalım bir. Geldin. Şimdi cevabı yüz elli bulman gerekiyordu. Yukarıdaki çarpma işleminde onlar basamağındaki A sayısı bir artıyor. Sonuç ne artar diyor. Hemen düşünüyorum bak şimdi. Şu A'nın bir artarsa onlar basamağında olacağı için on artar. E on ile on beş yapman gerekiyor. Değil mi? Sonuçta ne yapar? on çarpı on beş yani yüz elli artmış olur. Basit ama önemli kavramlar.
Ee, dur dur videoyu çöz bakalım. B. Ha, geldin. E, ne buldun cevabını? E, dokuz bin beş yüz yirmi bulmuşsan doğru buldun. Bu soru çok kolay bir soru değil. Şimdi bir soruyu anlayalım. Bu çarpma işlemindeki yüzler basamağındaki ikiyi üç arttıracak. Onlar basamağındaki beşi de iki azaltacak. O zaman diyor çarpma işleminin sonucu kaç artar diye söylemiş oluyor. Evet, ilerleyelim bakalım. Şimdi bak ikiyi üç arttırırsa öyle diyor yani ikiyi diyor üç arttıracak. üç artarsa sayı üç yüz artar. Burada üç yüzlük artış var. beşi de ne yapıyordu? iki azaltıyordu. iki azalınca yirmi azalmış olur. Yani üç yüz eksi yirmiden iki yüz seksen. Yani bu durumda sayının orijinali iki yüz seksen artmış oldu. iki yüz seksen artmış ama çarpmanın sonucunu soruyor. iki yüz seksen ile otuz dördü çarpacağım. Değil mi? Ee, sonuç kaç artar? iki yüz seksen ile otuz dördün çarpımı kadar artmış olur arkadaşlar. O zaman cevap sonuç iki yüz seksen çarpı otuz dörttür. Bu çarpmayı yaparsanız dokuz bin beş yüz yirmi bulunuyor arkadaşlar. Güzel. Konumuz şu anda basamak değeri sayı değeri olayındayız. Hadi cevap bul bakalım. Evet. Bunun cevabını beş bin üç yüz seksen iki bulmuşsan doğru yoldasın. Bulamamışsan konuda evet, öğreniyorsun bir şeyler demektir arkadaşım. Şimdi bir bakalım. E, normal çarpmada bu üç ile A B C'yi çarparsın, buraya yazarsın değil mi? Tamam. iki ile bu sayıyı çarparsın, buraya yazarsın. Bir şey fark edin. Neden bir sağ, sola doğru kaydınız? Yani birinci noktanın altı niye boş? Orada gözükmeyen sıfır var. Aslında yirmi ile çarpıyorsun sen onu. yirmi ile çarpıyorsun da oraya sıfır yazmıyorsun. Dikkat edin. Anladın? O yüzden bir çarpma yaparken o haneyi boş bırakıyoruz. Hep bir sola bir sola gidiyoruz yani. E, bu dört yüz altmış sekiz iki ile çarpmış halidir. Ama aslında orada sıfır var gözükmeyen. Tamam. Yani bu iki A B'ye eşittir yani. Bu iki A B'ye eşit. Dolayısıyla ikiye bölersen de A B C sayısı ne olmuş olur? iki yüz otuz dört olmuş olur. O halde sayının orijinali iki yüz otuz dörttür. yirmi üçe çarpacağım bunu uzun uzun. İşte WhatsApp on iki, yedi yüz iki, üç kere iki yüz otuz dört, yedi yüz iki, iki kere iki yüz otuz dört, dört yüz altmış sekiz vesaire. iki olur, sekiz olur, yedi, e, on üç elde var bir, beş olur. beş bin sekiz yüz seksen iki. beş bin üç yüz seksen iki. Bunun ben cevabını farklı mı verdim acaba? Merak ettim. Neyse. beş bin üç yüz seksen iki.
Bir soru daha. Şimdi durdur videoyu, cevap bul bakalım bir. Her zaman gelmez bir soru. Evet geldin. Şimdi merak ediyorum. Bunun cevabı doğru yaptım mı bakalım bir. Cevabı on altı bin sekiz yüz. Evet, bulamamışsan öğreneceksin şimdi. Yukarıdaki çarpma işlemi hatalı yapılmış diyor. Doğru sonucu kaç diyor soruyor. Şimdi ben şunu sormak istiyorum. Hata nerede sence? Gösterelim. Bak. Ee, şu iki ile şey, bu iki yirmi ile çarpmak demek değil mi? yirmi ile çarpılıp böyle yazılması gerekiyordu. Hani bir sola olacaktı. Ee, bak şu anda bak bu noktanın altı dolu. Aslında doğru olan şey e, yirmi ile çarpmak gerekiyordu onu. yirmi ile çarpmanın mantığı da şuranın boş bırakılmasıdır. Boş bırakılmamış. Yani bu durumda bu adam bunu yirmi ile çarpmamış oluyor yani. Ama böyle yapmış. Peki ne yapmış bu adam bunu? Sadece iki ile çarpmış. Hata burada. Onun bir solda olması gerekiyordu. Çünkü yirmi ile çarpacaktı onu. Tamam. Öyleyse bu beş ile çarpıldı. Buraya yazıldı. beş A B C oldu. Bu buradaki değer nedir? ikiden çarpılmış halidir. yirmi yerine ikiden çarpmış adam bunu. Bu aşağıya iki A B C yazmış. Eğer onu bir solda, noktayı solda atsaydı yirmi A B C olurdu orası. Şu anda iki A B C olmuş. Dolayısıyla ikisinin toplamı da buymuş. dört bin yedi yüz dörtmüş. Yani beş A B C. iki A B C'de ne yapar? Ee, yedi A B C olur. yediye böl yediye böl kaç çıkıyorsa eşittir altı yüz yetmiş iki olur. Evet. Bu altı yüz yetmiş iki sayının gerçeği bu. Şimdi doğru sonucu bulacağız. Doğru sonuç nedir? Bunu çarpacağım uzun uzun. İşte beş kere altı yüz yetmiş iki üç bin üç yüz altmış. iki kere altı yüz yetmiş iki falan peşbakan sıfırdır. sıfır olur. Elde var bir, sekiz olur. altı olur. bir olur. on altı bin sekiz yüz. Meşhur sorular bunlar. Bilmiyorsan öğrenmiş oldun. Biraz ters bir soru. Baştan videoyu bir daha izleyebilirsin. Evet, bir sorumuz daha geldi. Cevap bul bakalım bir. Buldun geldiğini düşünüyorum. Cevabını sekiz yüz seksen üç bulmuşsan doğru. Hadi çözelim. Rakamları farklı üç basamaklı en büyük pozitif çift tam sayı ile bu sayıyı önce bulalım bir. Rakamları farklı olacak. üç basamaklı olacak. En büyük pozitif çift sayı olacak. O sayı nedir sence?
dokuz yüz seksen altıdır değil mi? dokuz dokuz diyemezsin. En büyük dokuz. Sayı büyük olacak. O zaman yüzde basamağını en fazla alacaksın. dokuz oraya verdin. sekizi de onla basamağına verdin. Diğerini en az vereceksin. dokuz yüz seksen altı. dokuz yüz seksen sekiz diyemezsin mesela. Çünkü rakamlar farklı olacak. Budur. Yani okuduğunu anlamakla alakalı bir soru bu. Bir de basamak değerlerini iyi bileceksin işte. Tamam. İle diyor. Yine sayı bulacak şimdi. Rakamları farklı olacak. üç basamaklı olacak bu sefer. En küçük pozitif tek sayı olacak. Sence hangisidir o sayı? yüz üçtür. sıfır şimdi düşüneceksin bu arada değil mi? Tek sayı olacak. yüz üç. yüz bir niye olmuyor? Çünkü rakamları aynı olur o zaman. Farklı olması lazım. Yani bu sorularda okuduğunu anlamak ve doğru tespit etmek önem arz ediyor. Pekala. Bunların bana farkını soruyor işte. Sayının farkını sormuş. Çıkarıyorsun bunları. üç, sekiz, sekiz, sekiz yüz seksen üç. Cevap budur. Pekala, bir soru daha. Hadi durdur bakalım videoyu. Bir cevap buldun, geldin. Cevabını bunun eksi on üç bulmuşsan doğru bulmuşsun arkadaşım. Hadi izleyelim. Şu cümleye bakalım. dört basamaklı. En büyük negatif tam sayı. Bak, negatif tam sayılar sıfıra yakın olması gerekir. Bu sayı hangisidir? Rakamları farklı demiyor bu arada. dört basamaklı diyor. bindir, eksi bindir değil mi? Negatif tarafta eksi bin. Sıfıra yakın olan e, dört basamaklı değer sıfıra en yakın olan da budur arkadaşlar. Rakamları farklı deseydi başka şey düşünecektim işte. Bilmem ne bilmem ne. Ama şu an rakam farklı demiyor. Böyle aldım. İle üç basamaklı rakamları farklı olacak bu sefer. üç basamaklı en büyük pozitif tam sayı. O da hangisidir? dokuz yüz seksen yedi. Farklı rakamlar dokuz sekiz yedi. Aynen öyle. Tek çift olayı yok. İşte bu ikisinin benden neyini soruyor? Toplamını soruyor. Yani çıkaracaksın işte. O da eksi on üç. Güzel bir şey. Şimdi basamak değerine göre açma nasıl yapılır diye bir başlık atıyoruz. Önemli bir başlık burası. Bu iki basamaklı sayının açılımını yapalım. Yapıyorum. Şurası onlar basamağında olduğu için on A demek. Mesela orası beş olsaydı elli olurdu değil mi? Onun gibi on A. on kere beş yani. on A artı bu bir B. Birden basamağı B çarpı bir yani. B demektir. İşte bak meşhur yazım bu. Mesela A B artı B A'yı topla deseler bize böyle uzun uzun yazmayız. Şuraya bakarız bak kırmızı yapıyorum. on A ile bir A diye düşünürsün. Yani onla basamağı birden basamağı. E gider on bir A. Öyle yazarsın. Artı dersin. B'ye bak şimdi odaklan B'ye. bir B ile on B de düşünürsün. Toplayınca da on bir B olur. O da on bir parantezinde A artı B olur. Şart değil yazmak onu.
Mesela çıkar deseler uzun uzun yine on A artı B eksi on B öyle yazmazsın. Şu on A ile şu bir A'ya bakarsın. on A'dan bir A çıkarsa dokuz A kalır dersin. Sonra bir B'den on B çıkarsa dersin. E, eksi dokuz B kalır dersin. Böyle yaparsın bunu. O da dokuz parantezinde A eksi B'dir. Ezberlemez bunlar. Böyle hemen yapılır. Mesela buraya yoğunlaşalım. Ee, yüz A ile bir A var orada. yüz A'dan bir A çıkarsa doksan dokuz A kalır. Değil mi? Hemen. Ee, B'lere bakın. on B'ye on B. Bunlar gider değil mi? Aynı şeyler çıkınca sıfır kalır. B'yi yazmıyorum. Tamam, bunlar gider. bir C ile yüz C değil mi orası? C eksi yüz C yani. O da ne yapar? Eksi doksan dokuz C. İşte parantez alabilirsin. Ama gerek yok. Evet, şimdi bununla alakalı sorular çözüyoruz arkadaşım. A B sayısını soruyor. O da verilmiş o. Hadi cevap bul. Geldin. Cevabını seksen bir bulmuşsan doğru buldun. Bulamamışsan işlem kabiliyetin hızlı değil demektir. Ya da doğru değil. Hadi bakalım çözelim. Şuraya yok, silelim onları. Bak şimdi. Şu ona, bu bir A, yani hemen on bir A yazıyorsun. Ya açı on A artı B, on B artı A yazmıyorsun. Odaklanıyorsun. Artı e, on B'ye bir B, on bir B diyorsun. Şimdi aşağı geliyorsun. Şu on A, bu bir A eder on bir A. Eksi şu on B yanında da bir B, bir tane B var, eder on bir B. Eşittir ne? dokuz bölü yedi. Ee, onca bilgi öğrendik değil mi? Şu sol tarafta bütün çarpanlarda on bir var ya. Her yerde on bir var. Her bir terimi on bire bölersen on birler sadeleşir. Götürürsün. Yani paranteze almaya gerek yok yani tek. A artı B bölü A eksi B kalır burada. Güzel. E, buradan içler dışa çarpma yapacağım. Yapıyorum. İşte yedi A artı yedi B olur. dokuz A eksi dokuz B olur. İşte A'ları bir tarafa, B'leri bir tarafa alayım. Ne yapmışım? dokuz A'nın yanına yedi A'yı eksi aldım. yedi B'nin yanına eksi dokuz B'yi artı gönderdim. Buradan iki A'ya on altı B kaldı. E buradan A eşittir sekiz B olur. Değil mi? Sadeleştiler A eşittir sekiz B olur. Bunu sağlayan rakamlar bak bakalım. B'yi bir aldığımda A ne olur? sekiz olur. Başka sağlamaz değil mi? B iki iken on altı olur. on altı rakam değildir. O zaman A B değeri sadece bir ve sekizdir. Öyleyse A B sayısı seksen bir olur. B A sayısı ise on sekiz olur. Cevap da seksen bir. Enfes bir örnek açılımlara ait. Zor bir soru. Hadi dur bakalım bir cevap bul. Geldim. Cevabını e, Edirne bulabilmişsen doğru bulmuşsun. Bunlar kolay ama böyle biraz işte soru tipi görmek gerekiyor.
Şimdi bak, istenen şey A B e, çarpı N ya. Onu buraya alıyorum. Yani A B'yi on A artı B diye yazdım. Çarpı N dedim. Şimdi bunu dağıtsam on A çarpı N olmaz mı? Artı B çarpı N olmaz mı? Bak sana bazı şeyler verilmiş. Yukarıya bakar mısın bak. A, N ne verilmiş bize oradan? doksan altı verilmiş. Yani doksan altı çarpı on dokuz yüz altmış olur demek. Gördün mü? B N zaten verilmiş bize bak. Değil mi? yüz kırk dört verilmiş. dokuz yüz altmış artı yüz kırk dört topluyorsun. bin yüz dört çıkıyor. Evet, yani yöntem bu işte. on artı B yaz, dağıt. Yukarıda verilenleri kullan, tak diye olay bitiyor. Pekala, diğer bir sorumuz. İki basamaklı bir cevap bul sen bakalım bir. Ee, uğraştın geldin, cevabı on bir bulmuşsan doğru. Bu çok kolay bir soru değil bu arada. Yapamamışsan üzülme. Şimdi iki basamaklı A B sayısı rakamları toplamının x katıymış. Yani A artı B'nin x katıymış. Bu birinci verilen. Şimdi iki basamaklı B A sayısı ise o da rakamları toplamının y katıymış. Y çarpı A artı B. Yani verilen bu. Yani denklemler bunlar. Buna göre diyor x artı y kaç diye soruyor. Şu x artı y soruyor bana. Bunların toplamını soruyor. O zaman taraf tarafa toplamam gerektiğini anlıyorum. Topluyorum. Bak toplarken nasıl topluyorsun bak şimdi. on A'ya bir A, yani bunu bakıyorsun kafanda hemen görüyorsun on bir A. Artı B bak bir B'ye on B artık böyle hemen tak on bir B diyorsun. Hatta burası on bir parantezinde nedir? A artı B yazabilirdik aslında. Ha, yazdık. Güzel, eşittir. Ee, A artı B parantezinde x artı y ya da x artı y çarpı A artı B. Aynı şey olacaktır burası. Ee, buradan gider ne var? A artı B önemli olmadı. Değil mi? Kayboldu. İki, iki tarafı A artı B'ye böldük. Aşama birde bunları öğrendik. İşte yani neden biz eskileri bitirmeden buraya gelmeyin diyoruz. Eğer çok zayıf bir öğrenciysen ve direkt buradan başlamışsan ben bunu niye sadeleştirdim? Böyle bakacaksın şey şey. Olmaz. X artı y on bir. Cevabımız on bir. Güzel. Basamak değerine göre çıkarma nasıl yapılır? Şimdi böyle bir şey, e, yapacağız. Evet, dört yüz elli yedi, yüz altmış dokuz. Bunun normal yolla çıkarmasını zaten biliyorsunuz. Başka bir yol öğreneceğiz. Yani ben size şimdi bunu böyle yediden dokuz çıkmaz oradan. Bu, bunu zaten biliyoruz. Yani onluk almak orada bir eksi, azaldı. Bunu biliyoruz zaten. Ben size farklı bir yol öğreteceğim. Basamak değerine göre çıkaracağız. Şimdi yedi ile dokuz. Basamak değerinin birler basamağında ya. yedi dokuzdur. yediden dokuz çıktı.
Çıkmaz deme. Eksi iki kaldı. Yapabilirsin bunu yani. Şimdi onlar basamağındayız. Ne diyeceksin? elliden altmış çıktı diyeceksin. Ne kaldı? Eksi on kaldı. Şimdi yüzde basamağındayız. dört yüzden yüz çıktı diyeceksin. Ee, üç yüz kaldı. üç yüz eksi on eksi iki. İşte hemen bunları işlem yap. Olayı bitir. iki yüz seksen sekiz. Bak bu basamak değerine göre e, çıkarmadır. Yapılabilir arkadaşlar bu şekilde. Aklınızda olsun ve bazen bu yöntem çok daha iyidir. Mesela buraya bak. D'den D çıktı sıfır. Yazılmaya gerek yok. yirmiden kırk çıktı. Eksi yirmi yazarsın değil mi? yüz C'den yüz C çıktı sıfır. Yazılmaz. Ee, bin B'den bin B çıktı sıfır yazılmaz. Şimdi buradayız. bir, on, yüz bin, on bin. Yani kırk binden yirmi bin çıktı. Ee, yirmi bin kaldı. <laughs> Ne güzel değil mi? İşte A'lar aynı şeyler. yüz bin A'dan yüz bin A çıktı sıfır yazılmaz. O zaman yirmi bin ile eksi yirmi cevap on dokuz bin dokuz yüz seksen. Basamak değerine göre çıkarma çok pratik bir yöntemdir. Harika bir şeydir. Böyle A'lar böyle işimize yarar yani. Hadi bir cevap bul bakalım bir. Ee, bunun cevabını on bulman gerekiyor. Neden? Bak şimdi seyret. Eşitleri koyuyorum. Şurası yüz x, bu da yüz x. Giderler sıfır olur. Ya, değil mi? Burası elli, burası kırk. elliden kırk çıktı on. Burası y, burası da y. Bir de basamak eksi sıfır. Yani on. Basamak değeri. Yoksa bunu yüz x artı elli artı y yazmamak gerekiyor arkadaşlar. Böyle. Evet. Durdur videoyu. Buna bir cevap bul arkadaşım. Her zaman böyle bulamazsın. Güzel bir örnek bu. Geldin. Cevabını ee, <laughs> söylememişim. Hatırlamıyorum cevabını. Galiba otuz altıydı. Ee, işte neyin önce geleceğini önceden benim belirlemem gerekiyor. Bak bunu ıskalamışım demek. Ama bir sürü uğraştım şimdi bir daha çekmek istemiyorum videoyu. Tamam. Şimdi şu verilere bakalım. D'den C'nin çıkmayıp soldan bir onluk aldığı görünüyor mu sizce? Çünkü D'den C çıksaydı eğer şu B'den B çıkıp sonunda sıfır olması gerekirdi. Demek ki o B oraya bir onluk vermiş. Demek ki D'den C çıkmıyor. Oradan onluk almış yani. Bunu gördük mü? Öyleyse bu şu demektir. D yanından bir on aldı. D artı on oldu. Ve sonra C'yi çıkardı. dört buldu. Buradan D eksi C ne olur? Onu karşıya eksi gönder. Eksi altı olur. İki tarafı eksiden çarpalım. Değil mi? C eksi D altı olur. Yani C ile D'nin farkının altı olduğu buradan görüyor muyuz? Bak buraya. C eksi D zaten neymiş? altıymış. Tamam. Hemen şıklardan bakıyorsunuz. yirmi altı ve otuz altı hangisi acaba? Hadi ilerliyoruz. Şimdi Ee, A'dan B olayı, hani B oraya bir on verdi ya, kendisi azaldı, çıkamadı bu durumda. O zaman o B soldaki A'dan bir on almak zorunda kalacak. A da oraya bir verir. A oraya bir verir, B on alır. Dolayısıyla şu A sağ tarafa bir vermiş, sonra B'yi çıkarmış ve iki bulmuş. Yani A sol sağdakine bir vermiş, sonra B'yi çıkarmış, iki bulmuş. Buradan A eksi B kaç çıkar? Şuradan A eksi B, eksi bir karşıya artı bir gönder, üç olur. Yani şuradaki A eksi B kaçmış? üçmüş. Çok enfes bir örnek değil mi? Cevabımız otuz altı. Evet, buraya kadarki kısım işte birinci bölüm arkadaşlar. Yani sayı basamaklarını ikiye böldüm. Burada kalıyorum. Bir dahaki derste kaldığım yerden hangi soruda kalmışsam oradan devam edeceğim arkadaşlar. Hasan Yeniyıl Matematik YouTube kanalındasınız. Sayı basamakları biri bitirdik. on dört.